Merhaba. Bugün senin için sağladığın kaynaklara, eee, yani Windows on birin en son ön izleme sürümüne, yapı iki bin altı yüz iki yüz nokta beş bin elli dörde odaklanıyoruz. Bu sürüm Release Preview kanalında yayınlandı ve önemli. Çünkü Windows on bir iki bin yirmi beş H iki, yani iki bin yirmi beş güncellemesinin ilk resmi şey tadımlığı sayılıyor. Görevimiz ne mi? Bu güncellemenin masaya neler koyduğunu anlamak, bir de Microsoft neden bu etkinleştirme paketi denen yöntemi kullanıyor ve tabii bunun senin için ne ifade ettiğini çözmek. Kaynaklar biraz teknik görünebilir ama endişelenme, en can alıcı noktaları ve ilginç detayları senin için damıtacağız. Hadi bu yeni yapıya bir dalalım. Evet, yani bu yirmi beş H ikinin ilk resmi ön izlemesi. Eğer sen zaten Windows on bir yirmi dört H iki kullanıyorsan güzel bir haber var galiba. Yani devasa bir indirme veya yeniden kurulum gerekmiyor, değil mi? Sadece küçük bir paketle yapı numarası yirmi altı yüz iki yüz nokta beş bin elli dörde çıkıyor. Ama nasıl oluyor bu?
Evet, evet. İşte burası gerçekten ilginç. Microsoft şey yapıyor. yirmi dört H iki ve yirmi beş H iki sürümleri aynı temel sistem dosyalarını kullandığı için sıfırdan bir işletim sistemi kurmak yerine zaten sisteminde var olan yirmi beş H iki özelliklerini aktif hale getiren küçücük bir etkinleştirme paketi kullanıyor. Hani sanki bir anahtarı çeviriyorlar gibi düşün.
Hmm, anladım. Sadece bir kilit açma gibi.
Aynen öyle. Bunun da tabii büyük avantajları var. Güncelleme çok daha hızlı oluyor. E, yükleme sırasında sorun çıkma riski azalıyor ve olur da gerekirse eski sürüme dönmek çok daha kolaylaşıyor. Bir de şeyi belirtmek lazım, bu güncelleme ile PowerShell iki nokta sıfır ve W M I K gibi bazı eski komut satırı araçları da kalkıyor.
Ya, evet, o araçlar artık biraz eski kalmıştı zaten. Güvenlik açısından da iyi olmuş olabilir.
Kesinlikle. Sistemi hem modernleştiriyor hem de daha güvenli hale getiriyor bu adım.
Anladım. Yani daha pürüzsüz, daha hızlı bir geçiş var. Peki, bu anahtarı çevirince ne gibi yenilikler görüyoruz? Görsel tarafta neler değişti? Mesela başlat menüsü dedik.
Evet, e, başlat menüsü yeniden tasarlanmış. Artık daha geniş, daha fazla uygulama sabitleyebiliyorsun oraya. Ve bence en önemlisi, hani o çok eleştirilen, önerilenler bölümü vardı ya, istersen onu tamamen kaldırabiliyorsun.
Oo, bu harika. Gerçekten o bölüm çok yer kaplıyordu ve pek kullanışlı değildi bence.
Aynen, birçok kullanıcı da böyle düşünüyordu. Microsoft demek ki geri bildirimleri dinlemiş.
Bu sadece görsel değil, bayağı kullanışlı bir değişiklik.
Güzel. Başka görsel iyileştirmeler var mı? Mesela dosya gezgini falan?
Var var. Dosya gezgininde karanlık mod artık daha tutarlı çalışıyor. Hani kopyalama, silme yaparken çıkan küçük pencereler olur ya.
Evet.
Onlar bile artık seçtiğin temaya uyum sağlıyor. Ee, küçük ama hoş bir detay bence. Özellikle gece çalışanlar için göz yormuyor. Bir de eğer birden fazla monitör kullanıyorsan ikinci ekrandaki görev çubuğunda saat artık saniyeleri de gösteriyor.
Aa, o da iyiymiş. Detaylar önemli. Peki pratik yenilikler? Android tarafında bir şeyler vardı sanırım.
Evet, Android entegrasyonu güçleniyor. Mesela bir Android uygulamasını kullanıyordun diyelim. Onu direkt görev çubuğundan kaldığın yerden devam ettirebiliyorsun. Ya da telefonundaki mesajlara, son fotoğraflara falan başlat menüsündeki kenar çubuğundan hızlıca erişim var.
Hmm, telefonla bilgisayar arasındaki geçişi kolaylaştırıyor yani. Başka araçlar?
Click to Do diye bir özellik var. Ona yeni eylemler eklenmiş. Mesela görüntüyü tanımla gibi. Güvenlik tarafında da yönetici koruması diye yeni bir katman gelmiş. Bu şey gibi, pek güvenmediğin bir uygulama çalıştırmaya kalktığında sana ek bir uyarı veriyor, bir onay istiyor. Daha güvenli.
Anladım. Ek bir güvenlik adımı.
Aynen. Bir de one Password gibi harici şifre yöneticileri için yerel passkey yani anahtar desteği ve yapay zeka destekli bir etkinlik günlüğü de var. Bayağı bir şey eklenmiş aslında.
Evet, epey yenilik var. Peki sistemi yönetmek, temiz tutmak isteyenler için? Hani o gereksiz uygulamalar falan.
Ha, ona da bir çözüm gelmiş. Grup ilkesi üzerinden yönetilebilen yeni bir debloat özelliği var. Yani sistemi gereksiz bileşenlerden arındırma diyelim. Yeni bir hesap oluştururken işletim sistemini istemediğin ön yüklü gelen şeylerden temizleyebiliyorsun. Bu özellikle I T yöneticileri veya temiz kurulum sevenler için çok iyi.
Kesinlikle. Kurumsal tarafta çok işe yarar bu. Peki Microsoft neden bunu önce Release Preview kanalında yayınladı? Sonuçta yirmi beş H iki büyük bir güncelleme.
Release Preview kanalı şey gibi, e, genel kullanıma sunmadan önceki son büyük test alanı. Burada beta veya dev kanallarına göre daha geniş ama hala kontrollü bir kitle var. Senden ve diğer katılımcılardan kararlılık, uyumluluk hakkında son geri bildirimleri topluyorlar. Yani bu yapının burada olması demek, final sürüme çok yakınız demek aslında. Son rotuşlar yapılıyor.
Anladım. Son bir kontrol noktası gibi. Peki temiz kurulum yapmak isteyenler ne yapacak? I S O dosyası falan var mı?
Ee, Microsoft resmi yirmi beş H iki I S O ön izlemesini Eylül başında verecekmiş. Ama ben bekleyemem, hemen denemek istiyorum dersen, kaynaklarda da bahsi geçen U U P Dump Tool gibi üçüncü parti araçlarla kendi I S O dosyanı oluşturup şimdiden temiz kurulum yapabilirsin. Ama tabii bu biraz daha teknik bir iş.
Evet, resmi olmayan yöntemler riskli olabilir biraz.
Aynen, dikkatli olmak lazım.
Bu arada aynı zamanda Dev kanalında da yeni bir yapı yirmi altı bin iki yüz yirmi nokta beş bin yedi yüz yetmiş yayınlanmış. O da yirmi beş H iki ile ilgili sanırım.
Evet, o da yirmi beş H iki geliştirmesinin bir parçası. Orada da mesela Click to Do için Excel işlemleri gibi ek özellikler test ediliyor. Yani geliştirme farklı kollardan devam ediyor.
Tamamdır. Peki toparlayalım o zaman. Tüm bu anlattıklarımız senin için ne anlama geliyor özetle? Windows on bir yirmi beş H iki güncellemesi yolda ve bu etkinleştirme paketi sayesinde daha hızlı, daha pürüzsüz bir geçiş olacak gibi duruyor. Yenilenmiş başlat menüsü, daha iyi karanlık mod gibi görsellerin yanında Android entegrasyonu, Click to Do gibi kullanışlı işlevler de geliyor. Sistemi temiz tutma seçeneği de cabası.
Evet, aynen öyle. Ve burada bence akılda kalması gereken ilginç bir soru var. Microsoft'un bu etkinleştirme paketi yaklaşımı acaba gelecekteki Windows güncellemelerinin nasıl dağıtılacağına dair bir işaret mi?
Hmm, nasıl yani?
Yani her yıl böyle devasa tek bir güncelleme paketi beklemek yerine belki de yıl boyunca daha sık aralıklarla daha küçük, odaklanmış özellik güncellemeleri mi göreceğiz? Bu hem Microsoft'un geliştirme şeklini hem de senin güncellemeleri alma deneyimini bayağı değiştirebilir. Üzerine düşünmeye değer bir konu bence, ne dersin?
Kesinlikle öyle. Daha küçük, daha sık güncellemeler belki daha yönetilebilir olurdu. İlginç bir bakış açısı. Bunu zaman gösterecek sanırım.